Evet. Evet arkadaşlar, gereksiz sorunun yeni videosuna karşınızdayız. Ben Orhan. Ben roller coaster yaptım. Güzelse yorumlara yazarsınız. İyi seyirler. Ee, şimdi. Anam. İmne. Vallahi imne, koş şuraya. Koş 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 koş. Gösteriyor gösteriyor. Versin, ben geliyorum arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Sonunda çıktı. Tavuğu da öldürttü. Gerizekalı gibi. Şimdi koş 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 koş. Bir saat sonra koş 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 koş. Bir saat sonra koş koş. Tamam. Abartmayalım. Tamam. Ankara havası başlıyor. Bu Ankara havası şov değil. İşte başladık. Ben bırakıyorum, kendin gidiyor. Şimdi böyle bir roller coaster yaptım. Güzel yorumları yazarsınız. Vallahi ben kendiminkini güzel buldum. Şöyle. Ee, belki korku tüneli de gelebilir. Ama belki. Şimdi bu kadar gel. Bu kadar yaptım. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorumlara yazarsınız. Bu videomun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.